Nasıl güzel uyuruz? 1. Karanlık şart. Akıllı telefon, televizyon ve bilgisayarın mavi ışığı beynimizi uyararak uykumuzu kaçırıyor. Bunları yatağa gitmeden 1-2 saat önce kesiyoruz. Karanlıkta ise salgıladığımız melatonin hormonu uykumuzu getiriyor. Yani karanlık uyumak için en önemli şart. 2. Yatağı uykudan başka amaçlar için kullanmayın. Tamam, sevdiceğinizle yatağın bir amacı daha oluyor. O bir kenarda kalsın. Ama yatakta uyanık kalmayı gerektirecek ders çalışmak, bilgisayar oynamak ya da yemek yemek gibi eylemleri kesinlikle yapmayın. 3. Bir uyku ritüeliniz olsun. Her uykudan önce bir bardak su içmek, diş fırçalamak ya da pijamalarınızı giymek ya da 3 kez aynı şarkıyı söylemek gibi bir ritüel olabilir. Bedeniniz buna alışırsa ritüel başlayınca günün bitip uyku moduna geçileceğini anlıyor ve ona göre davranıyor. 4. Gevşeyin. Ilık duş alarak, sakinleştirici müzik dinleyerek, kitap okuyarak, dua ederek, meditasyon ya da nefes egzersizi yaparak gevşeyebilirsiniz. Neyle gevşiyorsanız gevşeyin ama yatağa gergin gitmeyin. 5. Uyku getiren reçeteler. Muzu kabuğuyla kaynatıp suyunu için. İçerdiği magnezyum uyku bozukluklarının tedavisinde çok etkili. Kedi otu, papatya, sarı kantaron, oğul otu uyku getiren bitki çaylarının başında geliyor. Lavanta kokusu da insanı sakinleştirip uykusunu getiriyor. Yastığınıza lavanta sıkabilirsiniz. 6. Alkolden ve kafeinden uzak durun. Gevşemek için yatmadan alkol alıyorsanız kötü haber. Uzun vadede diyafram kasılması kaynaklı horlama ve uyku apnesi, yani uykuda nefessiz kalma gibi dertler sizi bekliyor. Kafeini de zaten biliyoruz. Bu at yine mi geldi ya? Bakın son tekrar, bir daha yok. Gün içinde içilen çay kahve uykuyu kaçırıyor. 7. Doğru pozisyon ve doğru yatak seçin. Sırt üstü pozisyonda nefes yolu daralıyor. Sırt üstü yatmamak için pijamanıza tenis topu dikebilirsiniz. Yatak da çok önemli. Her yatak herkese olmuyor. Sert seven var, gömülerek uyumak isteyen var. Kendinize uygun yatağı mutlaka bulun. Bak ninem bulmuş. İyi uykular.